Ay, ne yapacağımı da bilmiyoruz zaten. Ne yapabiliriz sence? Üf, tamam. Çocuklar sütünüzü içiyor muyuz? Öğretmenim sütümüzü mü içeceğiz? Evet çocuklar, nasıl o zaman şey koyuyoruz ya? Üf ya. Gittim buradan ya. Sütünüzü de başlarım. Aa, ne oluyor? Kim konuşuyor bakalım? Öğretmenim. Evet ya, öyle oluyor genellikle, evet. Çocuklar susun bakalım, bugün yeni birisi katılacak bizime. Evet, şimdi birazdan gelirler zaten. Evet. Ay, tık. Ay bir dakika, tık tık. Ay, şimdi gelmişler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk Pelinciğim. Hoş bulduk. Üf, yine birisi geldi. Kim bu ya? Her gün birisi geliyor zaten, neyse. Aynen. Çocuklar yanımıza onlara bakın, sadece bir günlük kreşi değil de her zaman getireceğim kreşi. Tabii parasını ödediniz mi? Evet ödemiştim. Tamam. Hoşçakalın. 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 Evet. Geldik sonunda. Evet geldik geldik. Hoş geldin. Hoş bulduk. Benim adım Pelin. Pelin küçük küçük küçük. Soyadını söylemeseydi çok memnun olduk. Zaten seni de beğenmedim. Beğenmiyorsan beğenme ya. Sus ya. Sus. Öyle üzüldüm. Üzülmene gerek yok. O da yeni birisi ve gıcık birisi yani okulda sevmeyen birisi demedim. Gıcık birisi. Yani o biraz yani okulu sevmeyen birisidir. Ha tamam, bir şey olmaz. Tamam, bir şey olmaz. Benim yeni gelen mi bu? Evet çocuklar. Adı ne? Pelin adım. Tamam Pelin'cim. Gel bakalım Pelin buraya. Bizimle otur çocuğum, ben sana biraz şey vereyim. Süt vereyim. İster misin süt? Tamam. İster misin? Evet isterim. Alır tamam. Al bakalım. Tatlım. Neyse. Ben o zaman biraz şeylere bakacağım. Tablet şeyi var mı burada? Tablet de varmış. Evet çocuğum, burada tablet de var. Evet çocuklar, burada tablet de olur. Yani tablet de burada olur yani. Ben sütümü de içeyim gideyim bu salakların yanında. Ay, burada oyuncak yeri koymuşlar. Bu ne biçim ya?
Öf, boş boş şeyler yapıyorlar. Oturayım bari burası. Evet çocuklar. Sütünüzü bitirin, kalkacaksın. Zaten bir tanesi sütünü bitirmiş. Ay ben çok yoruldum. Biraz otursak mı çocukların kafasında bir şey olmaz ya bence. Ben oturuyorum. Öğretmenim bir şey izleyebilir miyim? Hayır çocuklar, izleyemezsiniz. Evet çocuklar. Ay, ay gel burada oturalım. Öğretmenim ay yerimden ay çocuğumuz. <laughs> Çocuğum özür dileriz. Tamam, bir şey olmaz öğretmenim. Ay biz de burada oturalım herhalde. Çocuklar birazdan gelmez. Tablet oynayacağım. <laughs> Evet. Sütümü de içeyim artık, yeterli bir süre. Ben de ya. 2 saattir içip duruyoruz. Aha, evet. Evet. Ben de öyleyim. Uy, küçüksün. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ha, ne oldu ya? Bu canavar. Eşyalarımızı kaçalım. Emin misin? Dur bırakayım bari. Emin misin? Bak sonra şey olmayalım pişman. Evet eminim. Kaç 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 kaç. Hayır, gitti mi? Gıcıklar. Gidin başımdan. Şimdi bize niye bu gıcık dedi? Tamam tamam yanma. Sensin gıcık. Sizin YouTube'unuz var değil mi? Adı da Nisa'nın Dünyası. Evet, ne olmuş? Sizin YouTube'unuzu hiç sevmiyorum. Zaten boş boş şeyler yapıyorsunuz. Sen boş boş şeyler yapıyorsun. Hayatta bizim YouTube'umuz öyle diyemezsin. Bağırma. Pislik. Sensin pislik. Aa, ses mi geliyor ya? Çocuklar, çocuklar ne oluyor? Ay ne oldu? Ya öğretmenim bu bizim kanalımıza şey diyor ya. Pislik diyor. Evet öğretmenim haklıyım. Haklıyım da haklıyım. Çünkü onlar boş şeyler videolar çekiyor. Aa, yeter artık ya. Bıktım senin kavgandan be çocuğum. Gel buraya. Bırakın beni ya. Bırakın. Bırakın. Sus.
Bir daha şeyini duymayayım ya. Yeter artık. Ne olmuş? Yine bu onların kanalını da yapmış. Ya yeter artık, yeter de bıktım senden ya. Bari ünlülerine karışma. Git ya, şurada otur. Ben de istiyorum. Ama ben oynamak istiyordum. Ya sana ne ya? Ben oynamak istiyorum. Yeter, bunda kavga etme ya. Al şarkı açayım, şarkı oyna. Yes. Sıkı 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 sıkı. Yeter ya. Bıktım ben de ya. Sıkı sıkı. Şimdi ne yapacağım çok iyi bileyim. Ben gidecek tableti böyle şıkını yapacağım ve kırılacak. Hi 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 hi. Üç diğer çocuklara bakalım. Aa, ne oldu canım? Bir şey mi var? İyi misin canım? Ne oldu? Sorun ne? Bana söyle bakayım. Şimdi hemen. Ay bıktım bu çocuktan ya. Tamam, ona karışma. Mal. Tamam tamam. Gel oyunumuzu oynayalım. Hadi kahve getir. Teşekkür ederim kahve getirdiğin için. Rica ederim. Teşekkür ederim kahve getirdiğin için. Rica ederim. Bana ben k k k k k l l l l d d d h h him için benim dışlıyorlar. Ay üzüldüm. Dur ben çocukları çağırayım. Çocuklar! Efendim öğretmenim. Gelin buraya bakalım. Tamam öğretmenim. Tamam çocuğum, ben birazdan onlara haber veririm. Üzülme. Teşekkür ederim. Tamam, rica ederim. Ay, hemen şuradan bakmadan direkt gizlice pozisyonumu alayım bari. Bir tane mi düşüneyim, bir tane mi neyse. Hoppala. Hoppala. Bakalım hoppala. Hoppala. Aa, ne oluyor? Lan ne oldu, ne oldu? Bir dakika, ben böyle yapmış gibi. Sen mi yaptın yine? Ben yapmadım. Nasıl olmuş düşebilir ya kafama? Kim yaptı ki bunu? Ay kafam saçma geliyor lan. Tamam tamam. Kim yaptı bunu ya? Öğretmenim bir şey oldu mu bir yerinize?
Bir şey oldu mu? Yok yok canım, bir şey olmadı. Tamam mı sen şey öğretmen? Onlar gelirler birazdan. Öğretmen bizi çağırıyor, hadi gidelim artık ha. Evet ya hocam, öğretmen neden bizi çağırıyor bilmiyorum. Ben de bilmiyorum neden sebebi, gel gidelim. Ay, efendim öğretmenim. <laughs> Seni haylazlar. Ne kadar güzel yaptım bunu. Efendim öğretmenim. Çocuklar bu kızı dışlamayın bir daha yani. Kız kekelemiş oldu. Ben de kekeleyeceğim ya. İyi, çok güzel tablette oyunlar. Bayılıyorum tablette oyun olduğu zaman. Çocuğum sen de tabletin oyunu bırak. Hadi biraz film izle yani. Sonra oyun oynayacağız birazdan. Sen teknolojiyi bırak git oyun oyna. Tamam öğretmenim, resim yapabilir miyim? Çocuklar resim saati zaten şimdi <laughs> unuttum. Çocuklar onu da alanınıza alın. Tamam öğretmenim, o demişti ki senin adın neydi? Benim adım Ken. Bunun adı Ken, neden bilmiyorum ama Ken öğretmenim Ken dedi ki yani bu canavar dedi, ben de korktum. Aa, öyle demiyorduk ama. Evet bak çocuğu üşülüyor. Ben gerçekten canavar dedi değilim. Ne yani, beni öyle demeyin. Çocuk çok üzülüyorum. Tamam gel sen de bizimle oyna. Teşekkür ederim. Hadi resim yapalım. Resim resim. Hoppala, bunu alacağım. Mor ihtiyacım var. Mor yapayım. Ay gıcık, bıktım. Ben senin yanından gidiyorum. Allah Allah, niye gitti ki? Hadi herkes gidelim. Evet. Evet. Oha lan, televizyonu açtım. Gel biz de televizyon izleyeceğim ben. Lan televizyonu niye izliyorsun? Dur kapatayım istiyorsan. Kapat tabii ki de. Tamam. Bir dakika, çok yoruldum ya. Ben de yoruldum açıkçası ya. Sorması ayıp. Sorması ayıp. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Defterini alacağım. Tamam ben sana vereyim.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Bir dakika şunu biz alalım. Tamam. Şunu alalım. Ben mor alacağım. Ben de mavi. Ben de pembe. Ya ben izliyorum. Emin misin? Dur izleyelim biraz. Ne olacak ya? Aha izleyelim biraz. Tamam. Tıt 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 teşekkür ederim. Rica ederim. Neyse. Hadi çizelim artık. Kızlar ya, o kız gerçekten beni çok sinir ediyor. Bize de sinir ediyor evet. Yeni gelen olmalısın. Bak gitti önüne. Neyse, yeni gelen olmalısın. Tanışalım mı? Allah benim adım. Ya ben adımı unuttum ya. Senin adın şey değil miydi? Onun adı galiba... Senin adın neydi ya? Ya adımı unutuyorum ama şimdi size adımı söyleyeyim. Benim adım, gerçek adım Jane. Sen bize az önce şey demedin mi? Evet dedi. Evet dedi. Yani şimdi size anlatacağım. Benim adım gerçek Jane. Yani annem benim adımı Jane koydu ama babam da Kars koymak istedi. Yani az önce dediğim gibi. Ya şimdi ben adım Jane yani. He tamam. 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 Hadi biraz kitap yapalım. 2 saat sonra. Ay, bunu da koyalım artık, yeterli bence. Bence de ya, çok sıkıldım ben resimde. Öğretmenim diyelim biraz da bir şey yapabilir miyiz? Bir dakika ben bunu koymaya yapamadım ya. Koymadım. Nasıl koyacağım? Öf. Ay. Bir dakika şunu çekeyim. Ne kadar zordu ya. Üf. Tamam tamam. Alayım. Neyse. Artık yeter ya. Of. Çok sordum valla. Neyse. Ay çok terlemiştim ya. Neyse. Göstermedi. Aa ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Ne yaptın? Bir şey yapmadım ya. Hadi. Hadi bir şey yapmadım. Ne olacak ya? Bir şey yapmadım bence ya ben. Ne yaptı bilmiyorum ama neyse. Bir şey yapmamış gördüğüme göre. Tamam. Biraz kapat kapat, veriler gelecek. Diyecek bunlar ne diyorlar ya. Evet ya. Kapat kapat kapat.
Kapanmıyor bu. Açılmıyor. Ha. Açılmıyor ya bu. Uf, aç. Aç, tamam. Hadi bunları da koyalım artık. Evet, ben ilk önce kalemleri koyalım. Kalemler daha zor bence. Bence de. Hoppala hoppala hoppala. Tamam. Almam ben. Tamam. O zaman hadi oyun oynayalım. Evet öğretmeni söyleyelim. Evet biz de oynayabilir miyim? Tabii ki de sen de oynayabilirsin. Sizi gıcıklar ne bok yiyorsunuz? Çekin elimden. Allah Allah. Ben şimdi onu söyleyeceğim hesap artık. Sen niye insanların kalbini kırıp duruyorsun ya? Üzülme. Evet. Teşekkür ederim. İnsanların kalbini niye kırıyorsun? Bu haksızlık olur. Sana mı soracağım ben? Allah'ım yarabbim. Hakikaten çocuklara niye bakmıyoruz ya? Gel çocuklara bakalım ya. Biraz mı? Çocuklar. O taraftan gelme çocuklar. Çocuklar siz niye kavga ediyorsunuz? Gelin buraya bakalım. Öğretmenim ya ilk başlattı ya. Yalan söyleme. Hem bizim şeyimize şey yapıyorsun. Hem de utanmadan bana kızıp arkadaşlarıma kızıyorsun. O da yetmezmiş gibi kanalıma kötü şeyler söylüyorsun. Bıktım senden. Pislik. Aa, öyle laflar duymuyor ama. Evet çocuklar, bizim burada kurallarımız vardır. Yani kötü söz söylememek. Öğretmenim ya onun suçu. İşine suçun pislik. Çocuklar aa yeter artık ya. Bıktık ama. Hep senin altından geçiyor zaten. Yeter artık çocuklar. Herkes lütfen bir düzelsin. Oyun gibi oynayın. Oyuncaklarınızı oynayın ya. Evet çocuklar. Öğretmenim ben de oynuyoruz ama bana satıyorlar. Bence de öğretmenim. Biz haklıyız. Benim arkadaşlarım haklı. Nerede? Nerede diğeri? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Çocuklar diğeri biraz tuvalete gitti. Öğretmenim ben geldim, buradayım. Tamam çocuklar. Geldiğine göre iyi, tamam. Seni görmedim. Kusura bakma, daha yeni gördüm. Tamam öğretmenim, bir şey olmaz. Benim. Efendim canım. Eve ne zaman gideceğiz diye düşünüyorsun. Evet. Birazdan gideriz. Daha saat belli değil bu arada. Birazdan falan gelirler işte. Sen de artık sus. Sen sus. Düzeltme onu. Tamam öğretmenim. Küçük olurdu. Sus. Çocuklar insanların velisi gelecek ve şimdi biz burada biraz oturalım.
Lelelet oynayabilir miyim? Tabii ki de. Al bakalım canım. Ben de. Tamam, sen de oyna. Benim ben. Tamam. Zaten senin oyun süresi bitmiş değil mi? Evet öğretmenim. Dur bakayım buraya. <laughs> Çıkalım çabuk. Siz oynayın biraz. Belki birazdan ellerim gelir. Sen de oyuncaklarla oyna. Tamam öğretmenim. Futbol oyna istersen. Tamam öğretmenim. Futbol oynayalım. Burada oynayabilir miyim öğretmenim? Tabii ki de burada oynayabilirsiniz. Biz de sizi burada işte bir şeyler süt hazırlayalım size. Yani birazdan istiyorsunuz ama yani yemek yemeyi de unutmayalım çocuklar. Tamam. Tamam öğretmenim. Ben size elinizi vereceğim. Kaç kişiyiz bu arada? Bir tane daha çocuk istiyor mu? İster tabii ki de ya. Ne istemez? Değil mi? Bence onlara verelim yani. Çocuklar biz yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Kaç kişiyiz bu arada? Bir tane daha vereceğiz ona. Tamam. Çocuklar alın. Teşekkür ederim öğretmenim. Rica ederim çocuğum, sen de al. Sen de al. Bir kişiye de vereceğiz. Bir tane daha vereceğiz zaten. Ha, biliyorum zaten. Bir tane daha sana. Zaten 2 tane kalmış olsun. Tamam. İster misin? Yok öğretmenim, biz istemiyoruz. Evet öğretmenim, ben de istemiyorum. Biraz topumu oynayacağım. Tamam. Ay tadı çok güzel. Evet çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Tamam, diğerine de verelim. Al bakalım. Gelmiyor mu oraya? Geleceğim. Tablet istiyorum. Tablet oynayamazsın. Al voleybol oyna. Tamam. Ver bunu bana. İstiyorum. Ne bakıyorum mal? Ne bakıyorum mal? Sen öyle mal diyemezsin bana. Benim. Hı, tamam. Kavga çıkarmak istemiyorum. Sus. Çocuklar birazdan elleriniz gelir. Tık tık. Çocuklar birisinin velisi geliyor. Acaba kimin? Öğretmenim benimdir umarım. Ben artık çocuklar tabletlerinizi bırakın bu arada. Tamam öğretmenim. Siz de futbollarınızı bırakın. Tamam öğretmenim ya. Ya ver bir tanesi bana, ver koyacağım. Çocuklar elinde yetişmez, ben veririm. Verin bana bakayım. Evet çocuklar, sizin elinde yetişmiyor çünkü. Ben bile zorlanıyorum ya. Çocuklar nasıl koyacak ya? Çocuklar siz nasıl zorlayacaksınız? Ben bile zorlanıyorum gerçekten. Evet çocuklar, biz bile zorlanıyoruz. Siz koyamazsınız hayatta.
Tamam. Evet ya, yarın oyuncak getiririz. Evet. Tamam olur. Tamam. Gelin çocuklar, gelin şuraya bakayım. Bir tane veli geldi. Tık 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 tık. Tık tık. Ay, ay. Mutlu resmen. Tamam. Buyurun. Ben şey alacaktım. Evet, onun velisini biliyorum. Kızım, bugün nasıl geçti balım bakayım? Anne, bugün günüm çok iyi geçti. Hoşça kalın, hoşça kalın. Bugün günüm çok iyi geçti. Aferin sana balım. Anne.